Al videoyu da açtım hadi.
Arka bende. Şarkı.
Gel hemen. Gel çukura. Karşıda rest etme. Arada restliyor bak. Bir ret at araya. Helal.
Standart E C ne alaka? Yiğit.
Efendim.
Şekil olsun diye mi koydun yoksa?
Hoşuma gidiyor ya.
Tamam.
Güzel değil mi ama?
Efendim?
Güzel ama şekli falan.
Yok hani silahın yok falan yok diye mi koydun diye.
V K M C falan var.
Tamam.
Ultimate falan var da seviyorum yani. Adamın kafa indi. Eyvallah.
Bir canı var. Bir can.
Oyundan mı acaba? Diyecektim, çıkmışlar.
Yok ya, çıkır yapmaya çalışıyorlar.
Yok lan.
Çakallar.
Bas bas bekleme.
User joined your channel.
O da kapalı.
User left your channel.
Gel hemen. Basıyı rest etme.
User joined your channel.
Taşkın.
Gel gel hemen.
Arkası neresi?
Arkada tamam.
Taşkın.
Efendim.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Kanka şu an çok aşırı derecede V S atıyorum. Çok şey derecede böyle.
Ne oldu bu yine yarın nasip İsmail diye mi? Yine mi sıfırlandı?
Nerede ki? Ne oldu ki? Ne yaptı?
Ne bileyim Tercan attığı şeyi görmedim mi?
Ha altmış.
Çıkmasını mı abi?
F birden kaçtı abi.
Göremedim. Bahsede. Yeşile doğru gidiyordu. Bir kişi aşağı baksın.
Yeşilde.
Tamam.
Rıdvan reddelerdi değil mi ikisi de?
Ne abi?
Reddeydi değil mi ikisi de?
Red'i ben salladım. Hepsi yan yanaydı böyle de üçüncüyü kaçırdım.
Pe- peş, peşinden bir tane daha ben attım.
Üçüncüyü kaçırdım böyle on numara olurdu da.
Gel açığa gel şimdi, açıktan alacağız. Ses yapma, sağlı sollu bekle.
Yeşil bende. Abi bak B ikiye gitti bak arkadan.
Gel yanıma çabuk.
Arkaya bak sen.
Bura bende.
Tamam gitmeyin. Ölü, ölü bizde nasıl olsa.
Burada. yüz doksan altı can.
İşte bunu atarım ben şeye, YouTube'a. Bozmayın hiç. B iki önüne gidelim bir.
Solunuzda abi, solunuzda.
Dur lan. Lan olması ölmeseydim oradaydı.
Uzundan geldi ya.
E K M C'yi kullanacağım da kullanamıyorum bayağıdır. Ultimate çalışmışım ya, sekiyor çok. Nereden gidiyoruz abi?
Burada.
Arkada mı? Geleyim.
Aldım bir tane. O da burada. Ya. Bizim basit abi iki yüz seksen. Camın içinde. Helal.
Hayır ben yaptım, sen vurdun.